Evet. Peki. Şimdi birlikte bir tane e, özel bir ritüel soranlar için büyü ritüel yapacağız. E, bu her konuda sizlere yardımcı olması ve şifa vermesi için olacak. Aklınızdaki bütün konularınızı, hayatınızla ilgili niyetlendiğiniz ve istediğiniz şeyleri bu büyü ritüel içerisinde e, teker teker gerçekleşirken görebilirsiniz. Evde yapıma uygun mu? Herkes evinde bir takım ritüeller ve işlemler yapıyor ki biz de buradayız. Ama e, herkesin enerjisi aynı değil ya da bizim tabii ki kendi ruhsal anlaşmalı, e, özel e, bir takım işlemlerimiz var ki burada bu ritüeli yaptığım zaman da benim yaptığım şeyle aynısı olmuyor. Yani aynı malzemeleri bulabilirsiniz, aynı şeyleri söyleyebilirsiniz. Örnek veriyorum ama aynı işlemi yapmış olmazsınız. Evet, beraberinde tabii ki ben sizin için bu işlemi zaten yapıyor olacağım, bu büyüyü e, ve ritüeli. Her bakımdan hepinize e, güzel nimetlerin ve dilediğiniz şeylerin gelmesi bizim için, insanlık için ve tüm melekler için çok normal bir şey. Çünkü insan elindeki güzel şeyleri arttırdığı zaman da e, daha iyi not alır veya daha e, büyüme ve gelişmesine katkı sağlar. Kendimizi sevgiyle görürsek zaten enerjimizin değişmesi, artması ve sonucuna da kavuşmamız çok e, mantıklı ve doğru bir şey. Bu yüzden de kendinizi serbest bırakarak sadece enerjiyi alıp beraberinde de yapılan işlemi takip edebilirsiniz buradan. E, büyü ritüeli takip edebilirsiniz buradan. Tabii ki sonuç alana kadar düzenli uygulamanız, yani video izlemeniz uygun ama ben tek seferde de tabii ki garanti veriyorum. Sonuçta bozmadığınız sürece, iptal ediyorum, siliyorum demediğiniz sürece sizde kalıcı kalır. Ama içinizden gelen şeyi tabii ki e, başımıza nasıl geliyor diye sorarsanız etraftaki olayları, durumları değiştirerek ama hangi yönde niyet yaptıysanız o yönde değiştirerek bize getiriyor. Yani insanın kendi özünde bir şifacı ve bilge gücü zaten var. Biz onu kullanıyoruz diyelim. Tabii bana çok ısrar edildi. Ben kendime yaptığım için çok e, şey yapmıyorum. E, benim doğal işlemlerim var. E, siz hep ondan alıyorsunuz özel işlem aldığınızda. O çok güçlü bir e, işlem. O yüzden hep sıklıkla onu kullanmaya çalışıyorum. Ama e, kendime ritüel yaptığım zaman arkadaşlarım hemen özendiler. Ve dediler ki lütfen videosunu da yap. Çünkü herkes e, acayip bunu hissetmeli, yani yaşamalı. Ben de hemen gaza geldim.
Şimdi malzemeleri teker teker saymıyorum. İşlemi de açıklamıyorum veya neyse kendim yapacağım. Çünkü e, siz kendiniz evde zaten e, her insan bakın ritüel, e, büyü neyse yapmayı biliyor. Herkes de yapıyor. Herkes sosyal medyada, hikayelerde bile bir sürü hepimiz görüyoruz yani. Büyütülecek bir şey yok. Zaten yapmamız gerekiyor. Neden? Ha, paraya sıkıştık mı? İnsana ya bir gün kızarsınız büyü müyü dediniz bilmem ne diye ama bir gün paraya sıkıştığınızda Allah korusun bir şey oldu mu? Aklınız başınıza gelir. Ulu orta kalmayın. O zaman düşünürsünüz ki e, bulunduğum yerde nasıl ritüel ya da işlem, büyü yapabilirim? Çünkü bir şeyleri etki ve tesir altına almak zaten bizim doğal halimiz. Biriyle anlamlı konuştuğumuz zaman bile onu etki ve tesir altına alıyoruz. Burada önemli olan herkes kalbindeki sevginin yolunu izlesin. O zaman her şey aydınlığa hizmet eder. Kafanız karışmasın. Ee, insanın kendi çıkarlarını bir şekilde oldurma zorunluluğu var bu dünyada. Allah hiçbir şey bize keyif diye vermedi. Bize verilen emanetleri bereketleyip arttırmak ve daha iyi hale getirmek zorundayız. Nitekim bu sadece bir aşk ilişkisi bile olabilir. Her şeyin nasıl iyi olacağını ise bize hep ritüellerimiz, hep büyülerimiz, hep işlemlerimiz yardımcı oluyor. Büyü kelimesi İngilizce çok sık kullanılıyor. Siz alışık değilsiniz. Magic olarak dediğimizde moment devreye giriyor. Yani anın sihri, anın büyüsü. Bu şekilde bakarsanız hayırlı bir şey e, olduğunu görürsünüz. Zaten her şey dünyada insanın kullanımında iyi ya da kötü olabilir. Burayı hızlıca geçebiliriz. Çünkü e, çok fazla tesirli etki e, Kur'an-ı Kerim'den de yapılıyor. Ben de zaten doğal işlem yapan bir insanım. Ama doğal yollarla yapılan ritüel ve büyü dediğinizde işte burası sizi bekliyordu. Burası doğru yön. Sadece arkanıza yaslanın ve sonuçları e, sizin için hayırlı olsun diliyorum. Bireysel olarak işlem almak isteyen e, vatandaş, <laughs> bireysel olarak işlem almak isteyenler için de uygun e, randevu alabilirsiniz. Onu söyleyerek başlayayım. Şimdi hadi ben başlıyorum artık. Bilgilendirme tamamsa. Herkes yediden yetmişe herkes, biz de öyle mesela sokakta oynarken bile ya annemiz eve çağırmasın bile diye bile şey yapardık yani. Ee, hatırlıyorum ben. Oyun oynadığımız taşlara niyet yapardık. Bir takım böyle alışkanlıkları vardı bazı arkadaşların. Onlar mesela güç falan çağırırdı vesaire. Her neyse yani yediden yetmişe herkes elindeki malzemelerle de ritüel yapabilir. Önemli olan zorluktan ve darlıktan veya sıkıntıdan kurtulmaya niyetlenmek, kısmeti çağırmak. Çünkü bu herkes için hayırlı ve iyi olan, doğru olan.
Enerjimizi iyileştirdiğimiz zaman da herkes daha doğru bir kaynaktan besleniyor. Sanılanın aksine biz değişmiyoruz. Dünyamızı değiştiriyoruz daha kontrollü olarak. Kontrolsüz bırakan büyülere denk geldiyseniz işte onlar kötü olan ve zaten kaldırılması gereken olan şeyler. Şimdi burada büyü bozma da var, para işlemi de var, aşk işlemi de var, bağlama soranlar onlar da var. E, gideni döndürmeden aşık etmeye kadar hepsine burada niyet edeceksiniz. Arınma, korunma, nazar temizliğine kadar. Siz aklınıza gelen bütün niyetlerinizi söyleyin. Zaten evren sizin planlarınıza kadar da biliyor. Önemli olan e, bir yerlerden doğru şeyi kendiniz için başlatmış olmanız. Hadi ben de başlıyorum. Of, bismillah. Evet. Bu videoyu izleyen herkes için, bu videoyu niyet yapanlar için, bu videoyu gelecekte izleyecek olanlar için, yediden yetmişe niyet yapan, videoyu izleyen herkese zamansız olarak niyetlendikleri konular, istedikleri her şey için kendime de e, niyetlendikleri konular e, ve istedikleri şeyler, niyetleri ve dilekleri için, en zor zaman, en çıkmaz e, olanlar, en zorları için kök söktürecek kadar ve hatta çağrımıza cevap veren bütün güçlerin yediden yetmişe enerji ve güç uygulayarak bütün varlıklarıyla bu ritüele, büyüye katılanların bu enerjide kendilerini gösterip arındırma, büyü bozma, nazar temizleme, negatif temizleme, hayatlarının tamamından büyü bozma, arınma, para büyüsü, para ritüeli, para arttırma, rızık arttırma, gelir arttırma, para kapılarını açma, parayı arttırma, para arttırma, para büyüsü, para ritüeli olarak, aşk, aşk büyüsü, aşk ritüeli olarak bağlama işlemi, akıllarındaki insanla aralarında istedikleri gibi olsun diye dilek ve niyetleri için tamamını, tamamını diledikleri ve niyetlendikleri şekilde olmaları için bu büyüyü ve ritüeli başlatıyorum. Herkese hayır uğur getirsin şans. Katılan bütün varlıkların güçleri adına teşekkür ederim. Enerji kapıların, ışıkların enerjisel bağlantısını tüm varlıklarından bütünüyle kalıcı olacak ve hayatlarına doğrudan sonuç getirecek şekilde bütün niyetlendikleri ve dilekleri gerçek olacak. Bu büyü ve ritüel aracılığıyla kendinizi serbest bırakın. Enerjinin akışı güçlü biliyorum. Bizim kanalımızda enerji akışı güçlü çok şükür. Alıp kabul eden herkese de aynen ee, aynı enerji akışını dilerim. Şimdi serbest bırakın. Derin nefeslerle arkanıza gevşeyip yaslanın, bırakın. Her şey gerçekleşsin.
Bu zor bir işlem olduğu için biraz zorlayabilir. O yüzden arkanıza yaslanmanızı veya oturmanızı ayakta beklemeden tavsiye ediyorum. Ama biliyorum ki en zor büyülere kadar temizliyor. Bakın çıtır çıtır. Çam ağacı zaten birebir her türlü işlemde. Nazar da temizler. Büyü de bozar, rızık da arttırır. Kendinizi serbest bırakabilirsiniz.
Hayatınızda anlık olarak bir değişim yaratmak istediğinizde ritüel en doğrusu. Ve bir de efendime söyleyeyim, hani hiç çözülmeyen konularınızla ilgili anlık bilgiler alabilirsiniz. Neyin ne olduğunu anlık olarak kavramaya başlayacaksınız. Yavaş yavaş şimdi açılıyorsunuz biliyorum enerji olarak, ama zaten bütün ritüeller böyle. Burada yaptığım işlem tabii ki çok özel. Ee, fakat bakın şöyle bir enerji olarak nasıl rahatlamışsınız, ferahlamışsınız inşallah. Devam ediyorum şimdi. Biraz artık tamamlayana kadar anca. Evet. Yavaş yavaş kendisini belli etmeye başladı.
Evet. Şans kapınızı. Şans isteyenlere, şans niyeti yapanlara da buradan tabii ki cevap vermiş olalım. Söylemediysem. Önemli olan gündelik hayatın içerisinde sonuç alacağımız için zaten kendimizi serbest bırakabilmek. Ne gelecekse başımıza işte e, her canlı gibi biz de görüyoruz. Tabii ki bunu değiştirip dönüştürme sorumluluğu da insanda bilinç olarak var oluyor zaten. Zaten hepimizin ruhunda her konuya yetebilecek kadar, çözüm bulabilecek kadar ışık var. Biz o çözümü bulduktan sonra da bir sonraki konumuza geçiyoruz hayatta. Karma dediğiniz şey de böyle iyileşiyor. O yüzden her şeyi relax ve şifalı bir şekilde olabildiği kadar gerçekleştirip yapıyoruz. Burada da gene relax ve şifalı bir şekilde kendinizi serbest bırakabilirsiniz. Derin nefeslerle bütün dilek ve niyetleriniz için büyü ve ritüel işlemi çağırdım. Bütün güç varlıklarıyla beraber aktif ettim. Ee, bu videoyu izleyen herkesin hayatında gerçekleşip sonuç getirmeleri için en doğru, en güçlü, en hakikatli cevapları olduracak şekilde açtım, aktif ettim. Evet, şimdi para niyetleri için özellikle burada ekmek kullanacağız. Para niyetleri için özellikle. Para niyetleri için. Evet. Ups, bakın gördünüz mü? Ocağımıza incir ağacı dikiliyor denir buna. Evet. Hazır. Gelmiş.
Zıplayanlar, sıçrayanlar, hoplayanlar. Tabii ki şöyle bir korumamız vardı. Aa, benim zeytinim nerede ya? Evet, yavaş yavaş. Aa, bu sefer de ateş. Ah, bismillah. Evet. Allah'ın izniyle yavaş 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 tamamlıyoruz. Hadi bakalım. Ha? Olsun olsun. Masamıza bereket. Cevap verdi ritüel, gördünüz mü? Bereket gelecek şeklinde. Sevindim. Şimdi tabii ağır büyülerden <laughs> çıktığımız için. Evet, devam ediyorum ben. Açarak hepsini. Derin güzel nefesler, nefeslerle devam edelim. <sighs> Şükür. Tamam. Evet. Hı, tabii ki ben neyi unuttum? Bilin bakalım. Zeytinyağını. Hı. Hı. Evet. Hı.
Hı hı. Yani aklınızdaki kişinin sizi araması, yazması hani çoğu zaman imkansız geliyor ya, tabii biz çok alıştık yani her şeyi enerjiyle yapmaya. Ama kesin, garanti. O yüzden çok seviniyorum sizin adınıza. Ben en çok neye seviniyorum? Bazı insanlar için hayat koşulları çok zor olduğundan dolayı finansal özgürlük o kadar kıymetli bir şey ki. Ee, insanları hiç tanımasak bile başkalarına böyle bir yolda hani yardımcı olabildiğimiz için gerçekten bir işe yaradığımızı hissediyoruz, öyle söyleyeyim. Yani e, o yüzden çok seviniyorum sizler için. Umarım alıp kabul eden herkese çok büyük şifalar getirecek. Zaten iptal ediyorum, bozmadığınız, e, iptal ediyorum, bozuyorum demediğiniz sürece bu ritüel sizin için çalışıyor olacak. Başınıza ne gelirse gelsin, e, bundan sonrası için korunma niyetiniz de varsa e, veya niyet ettiğiniz her konuda artık daha farklı. Bakın e, hissediyorsunuz enerjiyi zaten. Evet. Göreceksiniz komşularınıza, iş yerinizdeki tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza, çevrenize, ailenize kadar, eltilerinize, e, kaynananıza kadar sallıyorum yani. Kati surette e, yanlış bir şeyler varsa bunların hayrınıza döndüğünü göreceksiniz. Yani mucize gibi. Umarım çok büyük bir şifa ve sevgi ışığı olur sizler için. Oldu, oldu, oldu. Bakın nazar varmış. Nazar da son kez temizlenmiş oldu. Oldu, oldu, oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben ritüelim, işimi tamamladım. Ben bunu alıp yerine koyuyorum. Şimdi ritüelleri tamamladığımız bir çekmece var bizim burada. Oraya koyuyorum. Tamam mı? Ee, ne zaman ki tekrar videolarda tekrarlayacağız. O zaman artık o ritüel tamamlanmış. Hani zamanı dolmuş olacak ki kendisini biz zaten göreceğiz, hani nasıl bakacağız kontrol ettiğimizde. O zaman yenisini yapma zamanı gelmiş. Böyle kalıcılığı olan bir ritüel. O zaman da yeni bir tekrardan e, ritüel işlem benzerinden koyacağız. Şimdi e, ben enerji olarak çok iyi olduğunuzun farkındayım ve e, teşekkür ediyorum. Bireysel olarak e, tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Hanım, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gerçekten çok güçlü bir işlem ee, ve arınmayı hissediyorsunuz. Hepimiz için birazcık daha izin veriyorum şimdi.
Şahane. Hadi görüşürüz. Randevu alabilirsiniz söylediğim gibi. Bir sonraki videoda.